Hepinize selam arkadaşlar. Bugün bir seviye challenge'ın ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Ee, bastım. yüz elli kupaya kadar arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Şu anda bir seviye challenge'da karakterlerimi göstereyim. Hiç iki seviye karakterim yok. Bu dolu şeyler olacak. Kulüp açacağız. Sonra adımızı değiştireceğiz. Sonra kutu açılımı falan yapacağız. Arkadaşlar, şimdi ilk başta ilk başta adımızı değiştirelim. Hemen ad değiştire tıklıyorum. Ücretsiz değiştirmeye tıkladım. Hemen bir seviye olmadı arkadaşlar. Bir böyle yapacağım arkadaşlar. Ya Boran böyle yapacağım arkadaşlar. Neden deyin? Bilmiyorum, canım istedi. Oh. Böyle yazayım. Böyle daha güzel. Bir. Tamam. Boran onayla yazalım. Yapamadım bir türlü ya. Onayla. Ve yeni hesabımızın adı bir seviye Boran. Tamam arkadaşlar. Şimdi ikinci olarak kulübümüze yazalım. Kulüp oluştur. Kulübün adı bir seviye seviye yazıyorum arkadaşlar. Posterimiz bu açıklama. Herkes bir seviye olmalıdır. Herkes bir seviye olmalıdır diyoruz arkadaşlar. Dediğimiz anda tamam dediğimiz anda gereken kupa sıfır olacak arkadaşlar. Katılım sadece davetle Türkiye'yi falan dediğimizde ay oluştur dediğimizde kulübümüzün başkanı bir seviye Boran. Başkanı da benim arkadaşlar. Kulüpte herkes bir seviye olmak zorunda arkadaşlar. Böyle, tamam mı? Şimdi neler varmış? Gidelim ilk önce buradan bakalım, kutularımızı açmaya başlayalım. Hadi ilk kutudan bir şey çıkmadı ya.
Üzüldüm. Colt geldi. Birinci karakterimiz Colt oldu arkadaşlar. Colt bunların hepsi yirmi olacak arkadaşlar. Dediğimizden iki yüz jetonumuz daha geldi arkadaşlar. on elmas. Arkadaşlar hadi bir büyük kutu. Hadi arkadaşlar. Karakter geliyor mu? Gelmedi ya. dört yazdı arkadaşlar. Nasıl dört yazdı? What? dört yazdı. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bakın arkadaşlar dört yazdı orada. Gördünüz. Ben de dört yazdığını gördüm. Arkadaşlar inanılmaz. Oo, dört yazdı. Büyük kutudan dört yazdı ama karakter vermedi. Bilmiyorum, anlamadım. Arkadaşlar bir Colt oynayalım ya. Arkadaşlar bakalım nasıl olacak merak ediyorum. Her şey bir seviye. Arkadaşlar ben bu haritası falan bitireceğim. Bir sürü şey olacak arkadaşlar. Hepsini videoda açacağım, kutularını falan. Böyle kendi başıma açmayacağım. Hepsini videoda. Bu video bayağı coşkulu oldu derken öldü. Adam ol bu Colt. Dipten de aldı şey. Dur. Bak neden öyle sıktım arkadaşlar. Yakalanmayayım, yakalanmadım. Arkadaşlar ah be. Olmadı. Biraz sıkın kaldım. Maç yapıyorum çünkü. Arkadaşlar olmadı ya. Hadi arkadaşlar savaş topunu alalım ya. Arkadaşlar çok dolu şey olacak. Arkadaşlar kendi kendime görev veriyorum. üç üç kill alamazsam görürsünüz. üç kill alamazsam ne görev? Görevinizi yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? yirmi iki abone yazın. Ya da yazmayabilirsiniz. Sadece böyle kutu açılımı olacak videolarımız. Boran bunu yap yapacaktım. Yapmadım. Canım istemedi arkadaşlar. Biliyorum. Ama Lazali iki seviye yapıyordu. Ben bir seviye yaptım. Ne fark eder ki? Öldüm.
Gidiyorum. Aşağı inelim arkadaşlar. Arkadaşlar
Herkese selamlar arkadaşlar. Abi, çıkacağım.
hadi videodan çıksın.
Nasıl yazılıyordu abi o para oyunu? Kasma var ya.
Arkadaşlar Polat benden bir şey istiyor. Polat videodayım, çıkar mısın?
Tamam söyle nasıl yazıldığını.
Polat çıkar mısın videodan?
He. Biz ne? He. Ha, adını söyle.
Arkadaşlar ben iki dakika hemen çıkıp geliyorum. Diyeceğim de arkadaşlar şu maçın bitsin hemen geleceğim. Arkadaşlar hemencik geliyorum. Arkadaşlar video tekrar dönüyoruz. Polat'ın iki dakika benden bir şey istedi. Hemen yaptık video tekrar. Arkadaşlar az önce büyük kutudan dört yazdı. İnanamıyorum, dört yazdı ya. dört. Yine etkinliğimiz savaş topu geldi arkadaşlar. Bir el savaş topu atalım. Ondan sonra videoyu sonlandırırız. Arkadaşlar beş yüz kupa olup yeni bir video kesin atarım, kesinlikle eminim. Çünkü ben böyleyim. beş yüz kupa olmam lazım arkadaşlar. Ezik kalmamam lazım. En yakında on bin kupa da oluruz belki. Yeni karakterler bayağı çıkacak arkadaşlar. Ben inanıyorum çıkacağım. Ben hemen şuradan bir baskı yapıyorum onlara. Şuradan bir ultimi atıyorum oraya. Adamın kafasını yağdırıyorum. Yok. Dur gel şuradan hemen şuradan tırr diye taralacakken. Arkadaşlar çok iyi ya. Çok iyi oynuyorum ya. Oğlum çok iyi oynuyorum. Ben şu kenardan tırr diye taraladım. Şu anda herkes kapışmada arkadaşlar. Çok iyi oynadık ve birinciyiz arkadaşlar. Bir el daha oynuyorum arkadaşlar. Bu kadar basit maç mı olur ya? Çok da arkadaşlar ne yapalım? Hadi çok yavaş. Arkadaşlar şimdi bakalım arkadaşlar. Size bir şey söyleyeceğim. Ben normalde bunu kasa ay yeni kulübüme bir şey, birisi mi geldi? Bakayım kulübüme birisi gelmiyor. Gelsin dedi ondan sonra daha iyi.
Arkadaşlar bu seri baya baya uzun olacak. Kulübe gelmekte zorunda değilsiniz arkadaşlar. İsterseniz gelirsiniz. Kulüp bir kişi de olsun. Ben öylesine açtım. Öylesine açtım. Ne olacak? Arkadaşlar. Bakın. <laughs> Arkadaşlar ben orada adamla yarışırken bizimkiler gol attık ya. Video on dakikadan uzun olmuyor arkadaşlar. Derken oldu. Hadi on bir dakika olsun video. Çok güzel açtım duvarlar arkadaşlar ve gol. Gol Murkia. Arkadaşlar çok güzel bir kanalımız var biliyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar bu seri çok ben sizi seviyorum arkadaşlar. Buyurun arkadaşlar. Ama bakın Brawl Pass'in bitmesine üç gün kalmış. Ben Brawl Pass'te bir otuza kadar gelirim. yirmi gelemem de. Gelirim gelirim ben aslında. Ben size sonra kaçacağım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Koltuğuma gidiyorum ya da bir başka da çıkmışlar bilmiyorum da. Pogo çıkmıştı. Poco la coco. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Tamam. Arkadaşlar video uzatmamı istemiyorum. Uzatıyorum çünkü çok çalıyor. Hadi. Güle güle kendinize iyi bakın.